Bilecik'in Pazaryeri ilçesinde beş yüz çiftçi iki bin dekar alanda fasulye üretiyor. Pazaryeri boncuğu adıyla tescillenen fasulyenin ilk hasadı kilosu sekiz ila dokuz liradan satıldı.
Meşhur pazar yerinin tescillenmiş boncuk fasulyesi kırımına başlandı. Fiyatlar da işte sekiz otuz dokuz arası. Bayağı iyi. Böyle giderse çiftçimiz memnun olur ama ileride dört liraya beş liraya fasulye düşerse bu çiftçi bu fasulyeyi pazar yerinde yapmaz.
Bu yıl dönüm başına bir ton verim beklenen Pazaryeri boncuğu kılçıksız olması ve dış yüzeyinin parlaklığından dolayı rağbet görüyor.
iki bin yirmi bir fasulye sezonu boncuk alımları başlamıştır. Vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Fiyatlarımız gayet düzgün, mükemmel bir şekilde başladık. sekiz buçuk dokuz lira civarında mal alım satımları oluyor. İnşallah tatmin edicidir. Millet güzel bir sezon geçirir.